Arkadaşlar, ilk defa bir bilgilendirme videosu göstereceğim. Videoları nasıl çekiyorum? Yani mobilde video nasıl çekersiniz? Ekran kaydını nasıl yapabilirsiniz? Onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, öncelikle arama kısmına gelin. Sonra ben size burada ayarladım.
Ben dedim eve geldim, elbiseleri almaya geldim.
Erok'tur.
Neredeydin dedim Ben de sana dedim ki Aydam ki geldim eve geldim, niye telefonla?
Bunların hiçbiri değil arkadaşlar. Onu direkt söyleyeyim size. En üstte çıkan, yani şu ekran kaydedici yazan şeye buna tıklayacaksınız.
Kimin evine gelmiş, sizin eve mi? Hayır. Kendi evine elbiselerini Bu dedi ben dedi kendi evime geldim.
Buradan indirip aça basacaksınız arkadaşlar. Burada bayağı bir reklam çıkıyor, pardon. O reklamdan.
Ben de dedim ki Bayram geldi de dedim beni niye telefonla açmadın dedim.
Buna izin vereceksiniz. Sonra da burada bir yüzen düğme seçeneği var.
Ben seni oradan görseydim dedim.
Buna bastıktan sonra izin ver tarafı çıkacak.
Ben niye telefon açmadın dedim. Ben elini eşim niye kaçtı dedim ben.
Ona bastıktan sonra uygulamanın üstüne gelip diğer uygulamalar üstünde izin vere bastıktan sonra istediğiniz bir yerde video çekebilirsiniz.
Ondan sonra da sahibi Esra. Eşim işte şunu yapıyordu, işte bunu yapıyordu, şunu yapıyordu. Tutmuş bundan sonra Mehmet Bey, siz Mehmet Aga'yı arayıp kimse duymadan çocukları dışarı gönderdi.
Örnek veriyorum PUBG, örnek veriyorum
Bu konuyu aramak dedim Esra.
futbol, örnek veriyorum Minecraft. Ben bunların yarısını oynamıyorum.
Ondan sonra da
Ama böyle videolar çekebilirsiniz.
Cevap vermedim. Sadece
YouTube'dan yayınlamayı göstermeyeceğim arkadaşlar.
Görmediniz. Mehmet Bey
Yani artık onu siz kendiniz anlarsınız diye düşünüyorum.
Esra Esra.
Bu kadar arkadaşlar, yani fazladan bir uygulama falan indirmenize gerek yok. Bu uygulamayı indirip yapınca oluyor.
Bana dedi ki dedi eve dedi elbiselerimi almaya geldim.
Bir sonraki bilgilendirme videosuna kadar hoşça kalın.
Niye gelmedin o zaman? Bayram eve geldi de dedim. Beni niye aramadın dedim.
Bir sonraki videonun konusunu aşağı yazabilirsiniz.
Beni niye aramadın? Aa dedi telefonu kapattım.
Merak ettiğiniz konu varsa onu da çekebilirim.
Ondan sonra da beni engelledi Esra. Ben eve geldim.
Dediğim gibi bir sonraki bilgilendirme videosunda hoşça kalın.
Eşini İşte Karadere'de, Kumlova'da, şurada, burada eşin üstüne at.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Bay bay.